Merhaba, ben Serdar Basara. Japonca Yeterlilik Sınavı 5. seviye N5 dinleme soruları çözmeye devam ediyoruz. Kullandığımız kitap bu kitap. Nihongo Noryoku Shiken Yoso Mondaishu. Birinci derste bu vardı, bu resim. İkinci derste bu resim olacak. Bu dinleme sorularında böyle resimler oluyor. Bununla ilgili bir konuşma geçiyor. Buradan bir soru çıkıyor. O soruya cevap vermemiz gerek. Böyle resimleri önceden göz gezdirebiliriz. Fakat önemli olan ne soruluyor, ne anlatılıyor. İkisini iyice anlayarak uygun cevabı verebilmek. Kelimeleri doğru şekilde, cümleleri doğru şekilde ayırt etmemiz gerekiyor. Bu dersin metnini dinleyelim.
あ、今日仕事で帰るのが遅くなります。先に帰って
2番。
男の人と女の人が電話で話しています。男の人は帰ってからはじめに何をしますか？あ、今日仕事で帰るのが遅くなります。先に帰って洗濯をしてください。
わかりました。私が先に帰って料理も作りますよ。
あ、料理は作りましたよ。冷蔵庫にカレーがありますから、洗濯をしてから食べてください。男の人は帰ってからはじめに何をしますか？
Evet. Burada bir kadınla erkek arasında bir konuşma geçiyor. Onların içinde erkek eve döndükten sonra ne yapacak şeklinde bir soru var. Dikkat ederseniz. Tekrar dinleyelim.
2番、
男の人と女の人が電話で話しています。男の人は帰ってからはじめに何をしますか？
Evet, bu soru cümlesiydi. Otoko no hito to onna no hito ga, otoko no hito erkek, onna no hito kadın. Otoko no hito to onna no hito ga denva de, denva telefon, denva de hanashite imasu. Önce bir durumu anlatıyor ne olduğunu. Otoko no hito wa erkek ne yapacak diye soracak. Otoko no hito wa kaette kara, kaeru dönmek, yani eve döndükten sonra hajime ni nani o shimasu ka? Kaette kara döndükten sonra hajime ni ilk olarak nani o shimasu ka ne yapacak? Soruyu bir daha dinleyelim.
2番。
男の人と女の人が電話で話しています。男の人は帰ってからはじめに何をしますか？あ、今日仕事で帰るのが遅くなります。先に帰って洗濯をしてください。
わかりました。私が先に帰って料理も作りますよ。
あ、料理は作りましたよ。冷蔵庫にカレーがありますから、洗濯をしてから食べてください。男の人は帰ってからはじめに何をしますか？
Evet, metni dinledik. Anlamamış olabilirsiniz tabi. Eve döndükten sonra ilk neyi yapacak diye soruyordu. Seçenekler bu bilgisayarda bir şeyler yazma, çamaşır asma ya da çamaşır yıkama da diyebiliriz. Bu yemek yapma, kare, köre yapacak ya da yemek yeme. Yani bu dördünden biri. Bunu shigoto shimasu diyebiliriz. Bilgisayar olduğu için. Shigoto olsa bu olacak. Sentaku ilk olarak bu olur. Yemek ryori o tsukuru olsa yemek yapma bu olacak. Ryori o tabete kudasai olsa yemek ye olsa dördüncü seçenek olacak. Bu seçeneklere bakarak tekrar bir dinleyelim.
2番。
男の人と女の人が電話で話しています。男の人は帰ってからはじめに何をしますか？あ、今日仕事で帰るのが遅くなります。先に帰って洗濯をしてください。
わかりました。私が先に帰って料理も作りますよ。
あ、料理は作りましたよ。冷蔵庫にカレーがありますから、洗濯をしてから食べてください。男の人は帰ってからはじめに何をしますか？
Evet. Şimdi cümleleri teker teker dinleyelim.
2 番。
男の人と女の人が電話で話しています。男の人は帰ってからはじめに何をしますか？
Buraya kadar soruydu. Döndükten sonra ilk ne yapacak? Şimdi kadın erkek teker teker neler söylüyor ona bakalım.
あ、今日仕事で帰るのが遅くなります。先に帰って洗濯をしてください。
Bu kadının söylemesiydi. A, kyo shigoto de kaeru no ga osoku narimasu. Saki ni kaette sentaku o shite kudasai. Bugün shigoto de, shigoto yani işi uzamış. Shigoto de kaeru no ga osoku narimasu. İşim uzadığı için dönmem geç olacak. Saki ni kaette sentaku o shite kudasai. Sakini önce. Önceden dönüp belki dışarıda bir yerde buluşacaklardı. O yüzden sen önceden dön diyor. Yani beni bekleme. Sakini kaette sen önden eve gidip sentaku o shite kudasai. Sentaku çamaşır yapmak, çamaşır yıkamak. Sentaku o shite kudasai. Çamaşır yıka. Çamaşırları hallet. Çamaşır yıka. Şimdi burada ha çamaşırmış diye önden atlamamak gerekiyor. Çünkü sonradan ikisi başka bir şey konuşup o zaman önce şunu yap ondan sonra çamaşır diyebilir. Yani öyle çok şaşırtmaca çıkıyor bu Japonca yeterlilik sınavlarında. O yüzden hemen buymuş diye soruyu hemen atlamamak gerekiyor.
Devam ediyoruz.
わかりました。私が先に帰って料理も作りますよ。
Wakarimashita tamam diyor da. Watashi ga saki ni kaette, ben önden dönüp ryori mo tsukurimasu yo. Ryori tsukuru yemek yapmak. Ben önden dönüp yemek de yaparım o zaman diyor. Yani sen endişe etme, işine odaklan. İşine bak, ben önden dönüp. Wakarimashita demesi çamaşır yapmayı kabul etti. Yani çamaşır yaparım, yemek de yaparım. Ryori mo tsukurimasu yo. Yemek de yaparım diyor. Bakalım kadın ne diyecek?
あ、料理は作りましたよ。冷蔵庫にカレーがありますから、洗濯をしてから食べてください。
A, ryori wa tsukurimashita yo. Ben yemek yaptım zaten diyor. Ya ryori wa tsukurimashita yo. Yemek yaptım zaten. Reizouko ni kare ga arimasu kara. Buzdolabında kare var. Yani yemek yapıp kare, curry, Hint yemeği yapıp buzdolabına koymuş. Reizouko ni kare ga arimasu kara. O kare olduğu için yemek buzdolabında. Sentaku o shite kara tabete kudasai. Sentaku o shite kara tabete kudasai. Önce çamaşır yıkayıp sonra onu ye. İşte kara. Yani çamaşır yıkadıktan sonra onu ye. Kareye ye. Demek ki bu cümleyi de okuduktan sonra sentaku shite kara kare tabete kudasai dediğine göre, yemek yediğine göre ilk olarak döndükten sonra bu bilgisayarla olan iş hiç geçmedi konu. Yemek de yapmayacak. Zaten yapmış. Önce çamaşır yıkayıp sonra yemek yiyecek. O yüzden cevap 2 oluyor. Aslında çamaşır astıktan sonra dese daha tam doğru olurdu burada ama cevaplar var mı bakayım. Sentaku shite kara. Önce çamaşır diye ben tahmin ediyorum. Gene de bir cevaba bakalım.
Evet. Cevap 2'ymiş. Doğru. İkinci. Evet. Yani sentaku cevap. Tekrar bu cevabı da bilerek tekrar bir dinleyelim.
2番。
男の人と女の人が電話で話しています。男の人は帰ってからはじめに何をしますか？あ、今日仕事で帰るのが遅くなります。先に帰って洗濯をしてください。
わかりました。私が先に帰って料理も作りますよ。
あ、料理は作りましたよ。冷蔵庫にカレーがありますから、洗濯をしてから食べてください。男の人は帰ってからはじめに何をしますか？
Evet. Herhalde anlamışsınızdır. Şimdi bunun metnine bakalım. Otoko no hito to onna no hito ga denwa de hanashite imasu. Otoko no hito wa kaette kara hajime ni, ilk yani hajime ni nani o shimasu ka? A. Bu kadının konuşması. A. Kyo shigoto de kaeru no ga osoku narimasu. Saki ni kaette sentaku o shite kudasai. Wakarimaşita. Watashi ga saki ni kaette ryori mo tsukurimasu yo. A. Ryori wa tsukurimaşita yo. Reizouko ni karee ga arimasu kara sentaku o shite kara tabete kudasai. Ya da sentaku o shite kara tabete kudasai. Otoko no hito wa kaette kara hajime ni nani o shimasu ka? Evet, bu metin böyleydi. Bakarak metni bir daha dinleyelim.
2番。
男の人と女の人が電話で話しています。男の人は帰ってからはじめに何をしますか？
あ、今日仕事で帰るのが遅くなります。先に帰って洗濯をしてください。
わかりました。私が先に帰って料理も作りますよ。
あ、料理は作りましたよ。冷蔵庫にカレーがありますから、洗濯をしてから食べてください。男の人は帰ってからはじめに何をしますか？
Evet, metnimiz buydu. Böyle tek tek anlayana kadar, kelimeleri ayırt edene kadar, cümleleri ayırt edene kadar dinleyerek kulağımızı iyice alıştırmamız gerekiyor. İlk başlarda tabii biraz zahmetli olabilir bu. Fakat gittikçe kulak alışacağı için kolaylıkla çözebilirsiniz. İyi günler.